Bilet al bilet.
Almayacağım.
Al bilet.
Almayacağım.
Hadi bilet al bilet. Ya al gitsin, elinin kiri mi? Al gitsin hadi bakayım. Bak. Okul mezunlarına yardım amaçlı konserin biletleri bu.
Ya iyiymiş de asıl halen okulda okuyanlara yardım amaçlı olsaymış daha makbule geçermiş.
Yanlış konuşuyorsun. Mezunların paraya daha çok ihtiyacı vardır.
Ya hiç sanmam. Sonuçta çoğu iş güç sahibi olmuştur. Ama halen bu okulda okuyup maddi yardıma ihtiyacı olan öğrenciler vardır illaki.
Ya vidi vidi vudu vudu vidi başımın etini yedim bütün gün ya. Sen şimdi bileti alıyor musun almıyor musun onu söyle.
Alamıyorum.
He almıyorsun yani.
Bak Zekicim, almıyorum değil. Tamam. Alamıyorum.
Bana bak. Bir daha sakın benimle bir turistle konuşur gibi konuşma. Yemin ederim seni mahvederim. Mahvederim seni. Sen ne biçim bir insan oldun ya? Senin kalbin desen kalp değil, vicdan desen vicdan değil. Sende hiç kalp yok mu, hiç vicdan yok mu? Yürü git, gözü görmesin! Yürü git!
Zeki, Zeki gel abi, gel abi. Abi bak, durumumu biliyorsun. Uzatmayalım istersen ha kardeşim, tamam.
Arkadaşım, sen bizim mezunların durumunu biliyor musun? Ne kadar içler acısı bir haldeler onlar. He? Daha yeni biriyle konuştum. 4 milyon sterlinlik yatını sen kalk 3'e sat. Yazık değil mi bu insanlara? Ya sen böyle bir insan değildin. Ya sen taş kalplisin, kara vicdanlısın. Ya senin kalbin böyle olmuş. Böyle olmuş. Gözüm görmesin patates burunlu.
Zeki saçmalıyorsun ama.
He, patates burunlu olmadı değil mi? Alıyor musun almıyor musun?
Almayacağım.
Bak hadi. Olur nedir bunun? 3-5 yaparım sana.
Zeki, sen Ferit'i rahatsız mı ediyorsun?
Ya küçük kadar boyu var. Türlü türlü huyu var. Bilet almıyor.
Niye bilet alsın ki Zekicim, onun bileti zaten var.
Ne dedin?
Var dedim bileti.
Ne dedin?
Var dedim bileti.
Ya yani diyorsun ki ben onun biletini kestim. Arkadaşım sen beni neden deminden beri bağırtıp duruyorsun? Ben burada feryat figan bağırıyorum sana. Niye söylemiyorsun?
İyi de benim...
Zekicim, bak burada bir sürü insan var. Onların hepsi biletlenecek. Hadi, hadi Zeki, hadi.
He. Tamam arkadaşımın aşkı. Ben gidip biraz bilet satayım.
Oturalım.